Eski Mısır, piramitler, Sphinx, Nil Nehri'nin gizemli akışı ve binlerce yıl öncesinden gelen sırlar. İnsanlar tarih boyunca Mısır'a bakarken sadece taş yığınları ve mumyalar gördüklerini düşündüler. Ama ya orada gözle görünmeyen enerjiyi ve bilinç gücünü manipüle eden bir sır saklı olsaydı? Çekim yasası, düşüncelerimizin ve hislerimizin gerçekliği şekillendirdiği, evrenin görünmez bir titreşimle yanıt verdiği yasa. Bugün pek çok insan bunu yeni keşfediyor gibi hissediyor. Ama gerçekten de eski uygarlıklar binlerce yıl önce bu yasayı biliyor olabilir miydi? Eski Mısırlıların günlük yaşamına bir göz atalım. Firavunlar sadece yöneticiler değildi. Onlar aynı zamanda ruhsal liderlerdi, enerjinin ve bilinç gücünün kullanımında ustaydı. Tapınaklar, piramitler, heykeller, bunların her biri sadece birer taş yığını mıydı yoksa bir enerji rezonans merkezi olarak mı tasarlanmıştı? Bilim insanları ve arkeologlar piramitlerin sadece mezar değil, aynı zamanda dev bir enerji makinesi gibi işlev görebileceğini ileri sürdüler. Bazı teorilere göre piramitler gökyüzünden gelen enerji dalgalarını topluyor, rezonans yaratarak çevresindeki alanı etkiliyordu. Ama etkileyen neydi? İnsan bilinci. Ve işte burada çekim yasası devreye giriyor. Düşünce gücü ve niyet görünmez enerji ile birleştiğinde fiziksel dünyayı şekillendirebilir mi? Piramitlerin sırrı. Giza'daki büyük piramit. Milyonlarca ton taş hassas bir şekilde dizilmiş, geometrik bir mükemmellik içinde. Uzun yıllar boyunca bilim insanları bu kadar büyük taşların neden ve nasıl bu kadar kusursuz yerleştirildiğini çözemediler. Ama bazı araştırmacılar piramitlerin sadece taşları düzenleme değil, aynı zamanda enerji ve bilinçle rezonans yaratma amacı taşıdığını ileri sürdü. Düşüncelerimiz enerji yayar. Niyetlerimiz titreşim yaratır. Eğer bu doğruysa eski Mısırlılar piramitleri sadece mezar değil, niyetlerini ve bilinç güçlerini fiziksel dünyaya aktarmak için bir araç olarak kullanmış olabilirler. Üstelik piramitlerin konumu tesadüf değil. Giza piramitleri yıldızlarla, özellikle Orion takım yıldızı ile hizalanmış. Orion eski Mısırlılar için Osiris'i temsil ederdi. Ölüm ve yeniden doğuşun sembolü. Ama bazı teorisyenler bu hizalamanın sadece sembolik değil, aynı zamanda enerji kanallarını aktif hale getiren bir mekanizma olduğunu söylüyor. Düşünün, binlerce yıl önce insanlar yıldızların, taşların ve niyetlerinin bir araya geldiğinde gerçekliği etkileyebileceğini biliyor olabilirlerdi. Bu, bugün çekim yasası olarak adlandırdığımız şeyin antik bir versiyonu olabilir mi?
Eski Mısırlılar sadece taş ve taş bloklarıyla uğraşmadılar. Onlar ritüellerin, sembollerin ve enerjiyi yönlendiren uygulamaların ustalarıydılar. Tapınaklar sadece ibadet edilen mekanlar değildi. Her sütun, her hiyeroglif, her heykel bilinçli olarak yerleştirilmiş enerji kanallarıydı. Örneğin Karnak Tapınağı, devasa sütunlar, tavan yüksekliği, odaların yerleşimi. Bunların hepsi akustik rezonans yaratacak şekilde tasarlanmıştı. Rahipler dualarını ve niyetlerini bu akustik alanlarda ileterek enerjiyi yoğunlaştırabiliyorlardı. Düşünce gücünü bir yere odaklamak ve evrenin yanıt vermesini sağlamak. Bugün buna çekim yasasının antik formu diyebiliriz. Mumya ve ritüeller de bunun bir parçasıydı. Eski Mısırlılar sadece ölüleri korumakla kalmıyor, ruhun enerji alanını şekillendirecek biçimde yönlendirildiğine inanıyorlardı. Her sembol, her işlem evrenin bilinçli yanıt vermesini sağlamak için düşünülmüştü. Firavunların enerji kontrolü. Firavunlar eski Mısır'ın zirvesinde sadece siyasi değil, aynı zamanda enerji liderleriydi. Onların niyetleri sadece kendi hayatlarını değil, tüm krallığın kaderini etkileyebilirdi. Bazı yazıtlar ve efsaneler firavunların bilinçli düşünce gücü ile doğa olaylarını, verimliliği ve hatta insanların davranışlarını etkileyebildiklerini anlatır. Örneğin Nil Nehri'nin taşma zamanı. Bu doğal olay eski Mısırlılar için hayati öneme sahipti. Tapınaklarda gerçekleştirilen ritüeller, dualar ve niyetler belki de sadece sembolik değil, aynı zamanda enerji manipülasyonu amacı taşıyordu. Firavun'un düşünce gücü ile yapılan ritüeller çekim yasasının bir uygulaması gibi düşünülebilir. Evrenin yanıt verdiği bir niyet odaklama sistemi. Üstelik bazı araştırmacılar piramitlerde bulunan hiyerogliflerin sadece dini metinler değil, aynı zamanda bilinç ve enerji yönlendirme talimatları olabileceğini öne sürüyor. Her sembol bir titreşim, bir niyet ve bir rezonans yaratıyor olabilir. Bu noktada şunu sormak gerekiyor. Eğer eski Mısırlılar gerçekten bilinç ve enerji ile gerçekliği şekillendirebiliyorlardıysa, çekim yasası dediğimiz kavram aslında binlerce yıl öncesine kadar uzanıyor olabilir. Modern çekim yasası ile bağlantısı. Günümüzde çekim yasası, düşüncelerinizle hayatınızı şekillendirebilirsiniz şeklinde popülerleşti. Ama eski Mısırlıların yaptığı şey temelde aynı prensibi kullanıyordu. Fark sadece zaman ve araçlarda. Onlar piramitler, tapınaklar, ritüeller ve sembollerle enerji kanalını yoğunlaştırıyor, biz ise niyetlerimizi ve düşüncelerimizi meditasyon, vizualizasyon ve günlük uygulamalarla yönlendiriyoruz.
Düşünce ve niyet evrenin enerjisi ile rezonansa giriyor. Eski Mısırlılar bunu binlerce yıl önce biliyor, kendi medeniyetlerinde uyguluyorlardı. Bugün modern insanlar bunu çekim yasası olarak adlandırıyor ama kökleri muhtemelen piramitlerin taşlarında ve Nil kenarındaki tapınakların akustik odalarında saklı. Araştırmalar gösteriyor ki bilinçli düşünce elektromanyetik alanlarla etkileşime girebilir. Beyin dalgalarımız küçük ama etkili titreşimler yaratır. Eski rahiplerin duaları, ritüelleri ve sembolleri belki de bu titreşimleri artırmak ve evrensel enerji ile uyumlu hale getirmek için tasarlanmıştı. Yani çekim yasasının antik uygulaması aslında enerji ile niyetin buluşmasıydı. Günümüze yansımaları. Bugün bazı insanlar eski Mısır sembollerini, piramit meditasyonlarını ve niyet odaklı ritüelleri kullanarak kendi hayatlarında değişim yaratmayı deniyor. Piramit meditasyonu, vizualizasyon çalışmaları, enerji merkezlerini uyumlamak, hepsi eski Mısır'ın bilgeliğinin modern karşılığı olarak değerlendirilebilir. Üstelik birçok kişi çekim yasasıyla maddi, ruhsal ve duygusal hedeflerine ulaştığını iddia ediyor. Eski Mısırlılar da kendi yöntemleriyle benzer sonuçları alıyor olmalıydı. Belki de tarih boyunca insanlık bilinç gücünü keşfetmek için sürekli denemeler yaptı. Farklı isimler, farklı araçlar ama temel prensip aynı. Düşünce, niyet ve enerji bir araya geldiğinde evren yanıt verir. Bir düşünün, binlerce yıl önce Nil'in kıyısında bir rahip piramidin içindeki enerjiyi yönlendirerek Firavun'un niyetini güçlendiriyordu. Bugün bir insan meditasyon ve vizualizasyon ile kendi niyetini evrene iletiyor. Zaman değişti, araçlar değişti ama prensip aynı kaldı. Sırlar ve kapanış, eski Mısır'ın gizemleri hala tam anlamıyla çözülmüş değil. Piramitler, tapınaklar ve hiyeroglifler. Bunlar sadece geçmişin kalıntıları değil, aynı zamanda binlerce yıl önce insanların enerjiyi ve bilinç gücünü nasıl kullandığının kanıtları olabilir. Çekim yasası antik zamanlardan günümüze uzanan görünmez bir ip gibi düşünülebilir. Biz farkında olsak da olmasak da evrenin enerji düzeni ve bilinçli niyetlerimiz yaşamımızı şekillendirme gücüne sahip. Eski Mısırlılar bunu keşfetmiş olabilir ve belki de biz de kendi zamanımızda onların bıraktığı izleri takip ederek kendi gerçekliğimizi yaratabiliriz. Unutmayın, düşünceleriniz sadece zihninizde kalmaz. Onlar görünmez bir enerjiyle birleşir ve evrenin yanıtını almaya başlar. Eski Mısırlı rahipler bunu biliyordu. Şimdi sıra sizde.